Sultanbeyli Belediyesi YeşerenTürkiye projesiyle yangınlarda kül olan ormanları ağaçlandırıyor. Proje AK Parti Yerel Yönetimler Başkanlığı'nca düzenlenen Tam Bana Göre Festivali'nde tanıtıldı.
AK Parti Yerel Yönetimler Başkanlığı Ankara'da on altı yirmi bir Kasım tarihleri arasında gençlere yönelik Tam Bana Göre Festivali düzenliyor. Festival Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla başlatıldı.
Belediye başkanlarımız.
Başkent Millet Bahçesi'nde düzenlenen festivalde Sultanbeyli Belediyesi de YeşerenTürkiye projesiyle yer alıyor.
İsmini bir fidana veriyoruz.
Tarım ve Orman Bakanlığı'nın katkısı ve Sultanbeyli Belediyesi'nin organizasyonuyla gerçekleştirilen proje kapsamında ziyaretçiler dijital ekrana isimlerini yazarak canlı yayında yangından etkilenen bölgelere fidan dikebiliyor.
Mersin Aydıncık'ta yangından etkilenen bölgemizde.
Sultanbeyli Belediye Başkanı Hüseyin Keskin proje hakkında bilgiler verdi.
Çevreye, doğaya, yaşadığımız ülkeye, dünyaya karşı gençlerimizin sorumluluğunu, daha doğrusu hepimizin sorumluluğunu artırmak, anlamlandırmak ve farkındalık ortaya çıkarmak için böyle bir projeyi arkadaşlarımızla birlikte burada gerçekleştiriyoruz.
YeşerenTürkiye projesi kapsamında Manavgat, Mersin, Aydıncık, Isparta Sütçüler, Marmaris, Aydın Karacasu ve Sultanbeyli Aydos olmak üzere toplam altı bölgede binlerce fidan toprakla buluşmuş olacak.